La ben şimdi soğuyacağım ha buraya, yakışmayacak bana. Ya neyse ya. Aa, Rizeli.
Nerelisin abi? Rizeli.
E, Cumhurbaşkanı'nın memleketinden Rizeliyim ama şimdi onun diyanında şeyde boş ver.
Hiç verdin mi oy?
La vermeyin bu adamı oysa kafayı mı yedin sen ya?
Buna can dayanır mı? Bunu kim düzeltecek? Bunlar mı düzeltecek? yirmi senede anasını bellediler bu ülkenin. Bunlar mı düzeltecek?
Hanımefendi merhaba, İstanbul'da ulaşıma zam geldi.
Allah belalarını versin.
Hanımefendi merhaba, İstanbul'da ulaşıma zam geldi, onu soruyoruz, yüzde elli bir.
Alıştık. Alıştık yani.
Kim alıştırdı?
Tayyip Bey kim alıştırdı?
Bir canımız kaldı, onu da alsınlar. Zam, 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 zam. Bıktık zamlardan.
Bu millet yüzde yüzü de hak ediyor abi. İnşallah yüzde beş yüz olur.
Arkadaşlar merhaba, yüzde elli bir zam geldi ulaşıma İstanbul'da.
İnşallah daha fazla olur.
Şaşırmadık. Zamlara alıştığımız için buna da şaşırmadık.
İstanbul'da ulaşıma zam geldi yüzde elli bir.
Vallahi ne diyeyim ben?
on beş lira oldu otobüs.
Ben bir şey diyemem. Kazandı adam. Yapacak tabii ki.
İstanbul'da yapıldı ama.
İmamoğlu yapmadı. İmamoğlu'nun adı geçiyor.
Ulaşıma yüzde elli zam geldi İstanbul'da.
İstanbul'a hayırlı olsun ne diyeyim. Batmış İstanbul'u. Her gün duyuyoruz biz zam. Fazla bir şey yok yani. Değişen bir şey yok. Ve arkasında getirecekler. Allah yardımcısı olsun bu milletin. Başımızdakiler düşünsün.
Düzelteceğiz ekonomiyi demişlerdi.
Onlar öbür cehennemde düzeltirler artık. Cehennem bitti onlara.
Abi merhaba. İstanbul'da ulaşıma yüzde elli bir zam geldi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya benim diyeceğimi yazılmaz, benim diyeceğim de çok ahlaklı bir söz değil. O zammı bilmem nelerine soksun onlar. <clears throat> Beni etkilemiyor, benim ekonomik durumum fena değil. Ama yazıktır öğrencilere, yazıktır o emeklilere. Ayıp denen bir şey var. Adamlara zam yapmadın. Adamın, öğrencinin babasına zam yapmadın ya. Şimdi yüzde elli bir, yüzde elli iki zam yapıyorsun. Ev kiraları aldı başını gidiyor. Pazar o şekilde. Ya ben emekliyim. Benim halim vaktim fena değil yani ama altı bin lira alan var, beş bin beş yüz lira emekli maaş alan var ya. Su kırk liralık su, Hamidiye suyu yetmiş iki lira olmuş. Buna can dayanır mı? Bunu kim düzeltecek? Bunlar mı düzeltecek? yirmi senede anasını bellediler bu ülkenin. Bunlar mı düzeltecek?
Ama seçimden önce bizden başka kimse düzeltemez demişlerdi. Gabar'dan petrol fışkırıyordu, bir ay doğalgaz verdi.
ben Karadenizliyim. <clears throat> Bize bir söz var. Orak gibi dümdüz derler, orak gibi. Orak halbuki yüz yuvarlaktır. Bunların sözü öyle. Gözlerine girsin. İşte dediğim gibi bilmem nelerine girsin bu zamlar.
Abi merhaba. İstanbul'da ulaşıma zam geldi, onu soruyoruz.
Az geldi.
yüzde elli.
Az. TÜİK'in rakamlarına göre yüzde doksan, yüzde yüz olduğu yerde ulaşıma yüzde elli zam gelmiş, az. Mazota yüzde yüz zam geldiği yerde ulaşıma yüzde elli az değil mi?
Nasıl Değerlendiriyorsun gelen zamları abi?
Zam gelmeyecekti. Zam yapanlara sormak lazım. Seçimlerden önce refah payını yükselteceklerdi. Seçimden sonra refah payı değil, milletin ekonomisini batırdılar. Böyle bakmak lazım. Şimdi onların hepsi biliyorsunuz seçim propagandası, seçim yatırımıydı. Seçim dönemleri, her seçim dönemi bunlar söylenir, yapılır. Halkın buna inanmaması lazım, itibar göstermemesi lazım. Ülkenin ekonomisi o kadar güçlü değil ki nasıl bedava verecekler? Bedava verdiği zaman bütçede onun bir karşılığını koyması lazım. Bütçede karşılığı olmayan hiçbir şeyi bedava veremezler. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe yapıyorlar. Bütçe yaparken gelir giderlerin hepsinin karşılığını koymaları lazım. Karşılığı olmadan nasıl bedava verecek? Bu tamamen seçim yatırımıydı. Bizim halkımız da bu seçim yatırımına kandı, oyunu verdi. Şimdi bedelini ödüyor. Kimseye kızmamak lazım.
Millet Dua etsin, dua. Dua etsin, yatsın aşağı, onlar yesin içsin.
Şükür etsin.
Şükür etsinler Allah'a ya. Niye kuru ekmek yesin, şükür etsin ya.
Ama diyorlardı ki biz soğan ekmek de yesek aynı kişiye oy veririz.
La ben şimdi soğuyacağım ha buraya, yakışmayacak bana. Ya neyse ya.
Nerelisin abi?
Rizeli.
Rizeli.
E, Cumhurbaşkanı'nın memleketinden Rizeliyim ama şimdi onun diyanında şeyden boş ver.
Hiç verdin mi oy?
La vermeyin bu adamı oysa kafayı mı yedin sen ya? Bu adama vereceğim. Bu... Haydi.
Bu gidiş sıkıntı biraz.
Düzelir mi sence?
Düzelmez. Düzelmez. Hiçbir şekilde düzelmez. Böyle geldi böyle gidecek. Yapacak bir şey yok.
Bu zihniyetle yaşarsak daha çok böyle gideceğiz maalesef.
Gelirse umutluyduk düzelecekti ama olmadı, yine olmadı. beş yılda herhalde.
Maalesef.
Seçimden önce biliyorsunuz bedava doğalgaz verildi. Gabar'dan petrol fışkırıyordu.
Ya, biz İnanmadık,
Ekonomi düzeldi.
Evet.
inanmıyoruz onlara. Bizim görüşümüz belli.
Şaha kalktık. Bak yerdeyiz.
Ben bir Atatürkçü olarak tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum yıllardır oyumu ama ne yazık ki olmadı, yine olmadı. Olmayacak gibi de görünüyor. Yapacak bir şey yok. Bu zihniyet olduğu sürece yani bir makarnaya, bir şeye tabi olan insanlardan ne bekliyorsunuz?
Abi merhaba. İstanbul'da ulaşıma zam geldi, onu soruyorum.
Ben emekli olduğum için beni etkilemiyor. Teşekkür
ederim. Bedava biniyorum. <laughs> İstanbul'da ulaşıma zam geldi yüzde elli, on beş lira oldu otobüsler.
Bıktık zamlardan zaten.
Merhaba. İstanbul'da ulaşıma zam geldi, onu soruyorum. yüzde elli bir.
Rezalet. Başka da bir şey demiyorum.
İşte şimdi gidiyorum ki para isteyeyim. Oradan para isteyeceğim ki maaşıma ekleyeyim ki yeter. Yoksa şimdi oraya...
Nereden isteyeceksin parayı?
Büyükşehir Belediyesi veriyormuş.
Efendim merhaba. İstanbul'da ulaşıma zam geldi yüzde elli bir.
Akşam yatıyorsam sabah alıştık artık seçim.
Niye böyle oldu?
E nereden çıkaracak? Bizlerden. Verdiği maaşı kat kat alıyor. Vergi, vergi adı vergi işte. yirmi yıldır düzeldi mi? Bundan sonra düzeleceğine inanıyor muyuz? yirmi yıl önce kim yönetiyordu? Aynı kişi. Değişen ne var? Yine aynı.
Maşallah. Bizlere yüzde yirmi beş, ondan sonra taşıtlara yüzde elli. Bu adalet mi? On, o memur emeklisiyim, yüzde yirmi beş. Hele işçi emeklerine hiç gelmedi. Üniversite mezunuyum. Bu adalet mi? Bir de üstelik de taksi şoförleri beğenmiyor. Toplantıyı terk ediyor. Diyorlar ki bu yok yetmiş, en az yetmiş lira, seksen lira istiyorlar. E, neyi ne yetmiyor? Biz binebilir. Bize öyle zam gelecek ki biz de onlara öyle binelim. Binemiyoruz. kırk lirayken binemiyordum. Nereden yetmiş seksen lirayken bineceğim ben taksiye ki?
Kara kara düşünüyorum.
Bu zamların sorumlusu kimdir?
Bu zamların sorumlusu hükümet. Kim olacak? Hükümet. Enflasyonu zam vermesin ama enflasyonu indirsin. Enflasyon inmiyor ki. Dolar almış gitti, euro almış gitti, her şey gitti. Ama bizler yerimizde sayıyoruz emekliler. Nerede? Toplantıyı terk ederken düşünmüyor mu ki benim arabama müşteriler nasıl binecek diye düşünmüyor mu? Nasıl bineceğiz? Çoğu emekliyiz yani. Çalışanlar da bile o kadar zam almadı ki. Nasıl bineceğiz? Maşallah öyle güzel düzelttiler ki. Şimdi de diyorlar ki yok efendim iki bin yirmi dörtte düzelecekmiş. Nerede düzelecek? Hep düzelecek. Nerede düzeliyor? Düzelen bir şey yok. Ancak bizleri azaltıyorlar. Bizlerin maaşları küçücük kalıyor. O her şey çoğalıyor. E, o zaman ne olacak peki böyle? Ne olacak? Nereye gideceğiz? Ne taksiye binebileceğiz? Ne simit olmuş on lira. Ne taksiye binemeyeceğiz, ne pazardan yiyecek alabileceğiz, ne çocuklarımızı okutabileceğiz, ne torunlarımıza harçlık verebileceğiz. Ne yapacağız? Ne işe yarıyor onların yükselmesi oğlum? Ne işe yarıyor? Binemedik edemedikten sonra ne işe yarıyor?
Ulaşıma yüzde elli bir zam geldi, onu soruyoruz.
Gelsin, bir şey olmaz.
Ulaşıma zam gelmiş, onu soruyoruz.
Neye?
Ulaşıma İstanbul'da.
Gelsin bakalım geldiği kadar.
Değerlendiriyorsun zamları.
Halimize bak çal kemancı, ah bizim halimiz çok acı. <laughs> Yok boş ver.
Selpak satarak mı geçiniyorsun abi?
Boş ver he.
Selpak satarak var mı başka geliri?
Vallahi öyle. Yok vallahi.
Başka yok.
Bir kuruş.
Maaşı.
Emeklilik var da şey o altmış beş.
Ha, yaşlılık maaşı.
O da neye yeter ki? Boş ver.
E başka bir yok mu gelir?
Hiçbir şeyim yok. Çünkü kendiler daha iyi bilirler. Görmüyorlar mı? Millet almış yürüyor. Markete gidiyorsun gün aşırı zam. Bilmem manava gidiyorsun gün aşırı zam. Lokantaya gidiyorsun her gün zam. Ya bu nedir ya? Nedir? E,
Ne olacak abi böyle? Birçok hükümet gördün sen de geçmiş dönemlerde. Düzelir mi? Var mı umudun?
vallahi ben bu hükümetten zaten yani memnundum. Ama bu iki senede
Peki kim oy verdi?
boş ver bu oyumu. O, oyumu boş ver. Valla bundan sonra artık çok düşünmek lazım. Hayatımız çok zor. Allah bizleri de boş ver de gençlere yardım etsin. Vallahi bak sana bunu söyleyeyim. Gençlere yardım. Çok durum vahim. İyiye gitmiyoruz. Ya bir el atamıyorlar mı? Benim aklım ermiyor bu pahalılığa bir el atamıyorlar mı? Ben ona şaşırıyorum zaten. Vallahi.
Ama seçimden önce farklı bir tablo vardı.
E vardı da işte sözde durmadılar galiba. Ya. Olmaz böyle ya.
Ya kiralar almış yürüyor. Yeme içme yürüyor. Her şey artıyor. Kimseyi sallamıyorlar. Vallahi. Ha şimdi ben buradan gideyim, markete gittiğim zaman gene bir artım koyuyorlar. Ya bu nereye gidiyoruz? Ya buna bir dur deyin, dur deyin. Kurban olduklarımına bir dur deyin buna. Yani biraz e, bilir kişiler koyun, bilmem ne koyun, değil mi? Kiraya mesela muhitin bir rayıcı var. O rayıca göre fiyat uygulayın kiracılara. Ondan sonra şeyleri denetleme yapın. Ta çiftçiden başlayın, markete gelene kadar denetleme olması lazım. Biz Almanya'dan bunu bize getiren rahmetli Özal'dı. Bu serbest piyasayı. Ama getirdiği zaman bu serbest piyasa bu şekil değildi. Nasıldı? Denetlemeli serbest piyasa. Bizde de olsa zaten bu durumlar olmaz. Yani bunu uygulamaları lazım. Uygulamasalar halk kötüye gidiyor.
Vallahi biz yeni duyduk hastanede.
Ay inanmıyorum ya. Ne bu rezillik böyle. Çok fena. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. İyi günler.
Yani zam gelmemiş şey söyleyeyim. Her şeye alıştık artık. Ee, normal karşılıyorum. En son seçimde dedim ya, bunlar gidecekse yani bir değişimin olması şart. Gideceklerse ekonomiyle giderler. Gerçekten ekonomi bu halde olması milletin cebine dokunuyorsa ancak bu şekilde giderler. Ama vaktim yok ya, yine bir şeylerle, yok vatan millet, yok bilmem ne, yok kardeşim öyle bir şey ya. Ya bugün ülkenin bir numaralı gündemi ekonomi yani. Kusura bakmayın ya. Ya bir değiştirin ya. Bir değişim olsun. Baktı bunlar zaten olmadı. Ülke elden gidiyor ya da başka bir şey oluyor. Onları da değiştirirsiniz. Ama sürekli birileri bir yere geldiğinde yani oraya affedersin kene gibi yapıştığında gidemiyor ya. Bugün gidin her yerde. Ya mesela ben bir aynı zamanda ilahiyat mezunuyum. Bugünkü Diyanete bakıyorum, işler acısı ya. Gerçekten insanlar üzülüyor yani. Sadece bir şey olsa, bir hastada bir kırık olsa, bir sadece ağrıyan bir yer olsa, ülkeyi de bir hasta olarak düşündüğümüzde yani hasta dediğimiz yani ölmüş yani. Yok adam diyor şu an bir kriz var, bir kriz var diyoruz. Onları inkar, onu inkar ediyorlar. Kardeşim ölmüş birinin arkasında sadece Fatiha okursun. <laughs> Ya bir hasta olur, iyileştirmeye çalışırsın, doktora götürürsün. Ama öyle de bir şey yok yani. Bence dibini görmüşüz. Dibinin dibini gördük. Bu saatten sonra ülkenin yarısı yüzde elli kısım gerçekten şu olacak ve burjuva sınıfı dediğimiz kesimde hani adamlar zaten dolarla şey oluyor. İş, doların yirmi sekiz otuza çıkması bile adamların işine geliyor. Ya işte az çok burada da sorgulamak lazım. Sorgulamak da cehaletin şifası diyor Efendimiz. Ya her şeyi sorgulamak lazım. Bugün asgari ücret otuz bin lira da olsa, yirmi, yirmi beş bin lira da olsa, otuz bin lira da olsa yine de sorgulamamız lazım. Bir insanın en doğal sorması gereken sorular diye düşünüyorum.